Evet arkadaşlar, bugün sizlere ben yağlama sistemini anlatacağım. Yani motorun olmazsa olmaz sistemi. Yağlama sistemi ehliyet sınav sorularında sıkça çıkar. Araç kullanan herkesin bilmesi gereken bir sistem. Yağlama sistemine geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Peki yağlama sisteminin görevi nedir? Görevi hareketli parçalar arasındaki sürtünmeyi azaltmak, aşınmayı önlemek ve aşınmadan dolayı oluşan pislikleri temizlemek. Ayrıca parçalardaki ısıyı alarak soğutmaya da yardımcı olmak. Yağlama sisteminin parçaları neler? Gelin beraber bakalım. Karter, yağ çubuğu, yağ filtresi, yağ pompası, yağ müşürü ve yağ göstergesi. Sistem nasıl çalışır peki arkadaşlar? Motorun altındaki hazne yani karter içerisindeki yağı motorun hareketli parçaları üzerine pompalar. Böylece motor çalışırken birçok hareketli parça yağlanmış olur. Sorularda sıkça da yağlama sistemi ile ilgili yağ pompasını, yağ müşürünü, yağ göstergesini sorar. Ama yağlama sistemini araç sahibi olan herkesin bilmesi gerekiyor. Günlük olarak bizim yapmamız gereken kontroller var yağlama sistemi ile ilgili. Peki bunları nasıl yapacağız? Sabah kalktık, aracımıza geldik. Aracı on on beş dakika çalıştırdık. Ardından düz bir zemine park ettik. Motoru istop ettik. dört beş dakika bekledikten sonra yağ çubuğunu çekip temizleyeceğiz ilk başta. Ardından tekrar yerine takacağız. Sonra bir müddet bekleyip çubuğu tekrar geri çekip iki çizgi arasındaki yağ miktarına bakacağız arkadaşlar. Motorun yağ seviyesi günlük olarak kontrol edilmeli. Aracımızın periyodik bakımları esnasında aracımızla ilgili belirtilen kilometrelerde bu yağ değişimi yapılmak zorunda. Çünkü başta dediğim üzere yağ bir motorun hayatı arkadaşlar, canı diyebilirim size. Eğer araç motoru yağsız kalırsa, yani hareketli parçalar yağsız kalırsa motor kilitlenir arkadaşlar. Çok büyük bir maddi zarar yaşamış oluruz. Peki yağlama sistemi ile ilgili sorular nasıl geliyor? Hadi beraber bakalım. Motorda çalışan parçaların temizliğini hangi sistem sağlar? A. Yağlama sistemi, B. Şarj sistemi, C. Ateşleme sistemi, D. Soğutma sistemi. Cevabımız tabii ki A şıkkı yağlama sistemi. Parçaların temizliğini de sağlar. Diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi motor yağının eksilmesine neden olur? Fren balatalarının aşınması, karter contasının yırtılması, hava filtresinin kirlenmesi, rot ayarının bozulması. Demin söylediğim üzere karter yağlama sistemine ait bir parça ve burada demiş ki B şıkkında karter contasının yırtılması. Hem cevabımız arkadaşlar B şıkkı. Motor yağının kontrolü yapılırken yağ seviyesi yağ çubuğunun neresinde olmalıdır? A. İki çizgisi arasında. B. Alt çizgisinden aşağıda. C. Üst çizgisinden yukarıda. D. Yağ çubuğunda hiç görülmemeli. Tabii ki cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisinin eksilmesi veya özelliğini kaybetmesi durumunda kuru sürtünme sonucu oluşan ısının etkisiyle motor parçaları birbirine kaynar? Yağlama sistemi motor, araç motorun hayatı demiştim size, canı demiştim. A. Motor yağı, B. Antifriz, C. Fren hidroliği, D. Akü elektroliği. Cevabımız A şıkkı.
Diğer soru. Motor çalışır durumda iken aracın gösterge panelinde yağ basıncı ikaz ışığı yanıyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Fren hidroliğinin eksilmesi. B. Karterde yağın kalmaması. C. Depodaki yakıtın azalması. D. Radyatörde antifrizin olmaması. D şıkkında radyatör soğutma sistemine ait bir parça. Bu değil arkadaşlar. C. Depodaki yakıtın azalması yakıt sistemi ile ilgili. Fren hidroliği de konuyla ilgisi yok. Cevabımız B şıkkı. Karterdeki yağın kalmaması. Hatırlayın, karter motorun altındaki yağ haznesi. Devam ediyorum. Motor çalışır durumdayken yağlanmanın olup olmadığı aşağıdakilerden hangisinden anlaşılır? Yağ filtresi, yağ karteri, yağ çubuğu ve yağ göstergesi. Düşünün bakalım. Tabii ki cevap D şıkkı, yağ göstergesi arkadaşlar. Diğer soru, aşağıdakilerden hangisinin periyodik bakımı yapılmadığında motorda yeterli miktarda yağlama gerçekleşmez? Yağ filtresi, hava filtresi, yakıt filtresi, polen filtresi. Konumuz yağ olduğu için cevap yağ filtresi. Motorlu araçlarda motorun yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan ve özel göstergesi bulunan parçaya ne ad verilir? A. Yağdanlık, B. Yağ filtresi, C. Yağ çubuğu, D. Yağ pompası. Cevabımız tabii ki yağ çubuğu arkadaşlar. Yağ seviyesini göstermeyi sormuş. Burada göstergesi dediği kısım da yağ çubuğunun şuradaki iki çizgisi arkadaşlar. Diğer soru. Periyodik bakımında aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmemesi araç motorunun çalışmasını olumsuz etkiler? Polen filtresi, yağ filtresi, araç lastikleri, cam silecekleri. Cevap yağ filtresi. Neden diyebilirsiniz? Bunlar önemsiz şeyler mi? Hayır, bakın burada demiş ki hangisinin değiştirilmemesi araç motorunun, motorla ilgili bir şey. Bunların hiçbirisi motorla ilgili değil. Polen filtresi klima, araç lastiklerinin alakası yok. Cam silecekleri keza aynı. Motorla ilgili olan tek parça yağ filtresi. Devam ediyorum. Motorda yağlama sisteminin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Bu sefer de bize yağlamanın amacını sormuş. A. Sürtünmeyi azaltarak parçaların ömrünü uzatmak. B. Debriyaj balatasının aşınmasını önlemek. C. Motorun erken ısınmasını sağlamak. D. Yakıt tüketimini artırmak. Düşünün. Cevabımız A şıkkı. E, sürtünmeyi azaltarak parçaların ömrünü uzatmak. Diğer soru. Motorlu araçlarda motorun yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan ve özel göstergesi bulunan parçaya ne ad verilir? Bunu görmüştük, tekrar sormuş. Yağ çubuğu. Ve resimli bir soru geldi. Şekildeki soru işareti ile gösterilen kapaktan motora ne konulur? Yani şurasını şurayı işaret ederek göstermiş. Buradan ne ilave edilir? A. Antifriz, B. Motor yağı, C. Fren hidroliği, D. Motor soğutma suyu.
Cevabımız arkadaşlar B, motor yağı ilave edilir oradan. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması yağlama sisteminin çalışmadığını gösterir? Hangisi yanarsa yağlama sisteminin çalışmadığını gösterir. Cevap B şıkkı. Yağlama sistemi ile ilgili sorularımız bunlardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste size soğutma sistemini anlatacağım.